Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şans kutularıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Poyraz var. De şu çatıda. Vay, Web Shooter.
Evet, bunu öylesine giriş için aldım. Merhaba arkadaşlar.
Ve sende.
Sıra bu sefer kimde?
Sıra sende.
Tamam. Ben de şöyle.
Sıra sıra açılışlarda yapıyoruz arkadaşlar böyle.
Şöyle random bir atlayış içinde bu köşeden başladım.
Kim?
Ve
The Ninja.
The Ninja,
Eart bir şey bir şey. Tanıtmıştım arkadaşlar ben bunu. Tanıtımı gelmiş.
evet, The Mujahid paketindeydi.
Bana
Buzul, Sea, Teleport, Ninja kılıcı, Ninja'nın çanka, e, çakaları.
na
Ben bunu aç sen bir şey. Hop.
açtım. Black Bolt. Hmm.
Black Bolt Baltigan.
Yanlışlıkla şunu da açtım. Yaycı bir şey varmış. Ve böyle sonra ve Scream yanlış oldu. S. Aç bakalım Poyraz.
Tamamdır.
Aç.
Şöyle koyuyorum ve temin açamadığım yerden açtım.
Boost veriyorum.
Ve
Ne bu? Ha, hıçkıdık Hedok.
Hıçkıdık Hedok. Berk'in koruyucuları. Kılıç sade var.
Ve tamam, sıra bende.
Uçabiliyor mu?
Açtım. Artemis kim?
Sen Black Bolt'la.
Evet, uçabili uçabiliyormuşum daha doğrusu. Pek de güzel bir uçuşu yok.
Süzülüyor. Ve süzülürken de çıkıldı.
Ve sırada buna okları koydum.
At. Flashbang.
Nasıl yerlerini değiştireceğimi bilmiyorum arkadaşlar, ondan.
Shift ile mouse tekerde.
Havuç. Bakın,
İlk attığım flashbang etkisi vardı P U B G'deki şu,
üçlü atıyorum. O zaman. Aa tamam, girdim.
anladın.
Poyraz sıra sende, hadi aç.
Şuradan başı açtım.
Hop.
Ve
C, bu kim? Bucky.
Winter Soldier. Yayını yiyorum bu arada.
Nasıl?
A- avuç yayı yeniliyor.
Ha, ben de açtım. Batman.
Bana sıkıyor Poyraz.
Evet. Beni öldürmenin şey cezası olaraktan.
Şöyle.
Hoşnutla karşılama bekleniliyor.
Betarenk. Şöyle.
Vurmuyor muyum ben sana şu an?
Şimdi şu an vuruyor. Şu an vuramıyorsun galiba.
Batman'ken vuramıyorum eğimle.
Batman'in zırhı güçlü. Hadi
Bakalım. Evet, vuramıyorum. Direkt bunu açtım. Ve
kim olduğunu anlamayın. Şöyle açığa. Vay. Speedy.
Pidi değil, Retero.
Speedy.
Arsenal.
Speed aslında.
Ya erkek versiyonu adıydı o galiba.
Yo, kızın. Erkeğin Retero'du galiba.
Yayı kırdı.
Kim?
Yayın ağını kopardım bak.
Aa.
Kullanamıyorum. Sen yayı versene.
Ah garibim.
Bak bir de benim attıklarım kırmızı.
Ne güzel. Bak bakalım. Hop hop. Sıra bende. Açıyorum. Bu galiba açılmadı. Açılmış. Açılmış. Aqualet. Hmm, bakalım. Su, su kılıcı.
Aqua kılıç.
Poyraz da elime ok vermese tam olacak.
Çok güzel. Okla kırmızı oklar bir de.
Bak bakalım.
Kalkan.
Kapattık. Kılıcı aldık.
Çok iyi.
Atlantic Magic'i de açtık. Steel modu açtık. Vuruyoruz. Hadi aç karakter kendine.
Tamam.
Batman'i giyiyoruz arkadaşlar. Daha kolayıma geliyor. Hadi.
Ve of.
Boş o. O da boş.
Şu da mı boş?
Boş. O da boş.
Ha.
Galiba büyükler kaldı.
Yok.
Ne çıktı? Iron Spider. Hadi kollu eleman.
Şimdi, şimdi öncelikle beni nereye gönderiyorsun? Bu birinci sorum.
Gökyüzüne.
İkincisi,
Ha, hala göre. Evet.
hala senin sayende yapışıyor. Baga girdim.
Sen şu an bizi buraya çekiliyor.
İki yere de çekiliyorum. Benim hakkım A da çekiyor.
Bak şöyle attım ben seni gökyüzüne, o gökyüzünden aşağı iniyor bak. Otomatik iniyor yani.
Hay, şimdi
Bakın arkadaşlar.
Ş- şöyle ince zaman hop. Kolları var. Vay.
Evet.
Sıra bende. Seni gidi Doktor Octopus'un. Özel.
Çakması.
Evet. Thanos. Vay.
Thanos mu?
Thanos.
Tony'yi nasıl öldürürsün? Vuramıyor ki bu da.
Bilmiyorum ki.
Heh.
Aa bak.
Yer çekimi. Bak onu yüksel. Yer çekimi karşıtı. Bak bu yer çekimini seven bir güç. Diğerini yap. Tam ters. Zıp, zıplayamıyor.
Kolları sayesinde şu an böyle.
Ko- tekrar yap. Zıplıyor ama geri hemen anında çekiliyor.
Evet. Time Stone. Zaman durduruyor. Güç taşı. Sıra sende. Hadi aç bakalım. Yemekten de yiyelim.
Açtım.
Ne geldi?
Şöyle göstereyim.
Kimmiş? Bakıyoruz. Bakamıyoruz. Ta nereye gitti?
Ölünce gittim aslında.
T P Poyraz P G Kayra K G'ye. Kanshu.
Evet.
Sen kırmızı bir şeydin.
O şey Arsenal'da sis bombası atacaktım.
Ha.
Şimdi uru manipülasyon, sopa ve öncelikle göstermek istediğim güç
Bakın ben Hı. Ha, klonlanma.
şöyle ve işe yaramayan bir güç budur.
Ha, dikilme.
Poz veriyorum.
Ben bu klonlara niye vuramıyorum?
Ve toza dönüşünce ayı kontrol edebiliyorum. Ama nasıl?
Ay yok. Ben de açıyorum arkadaşlar. Sonuncu karakterimizi Thanos çıkmış buradan.
Geceye aldım ayı.
Black Adam. Bakalım. Poyraz'ın büyüsü mü daha güçlü, benim büyüm mü? Kontrol edemiyor mu?
Valla Thor olsaydın tabii ki de ben kazanırdım. Çünkü bende de Mjolnir var.
Yeah. Hop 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 hop.
Ve
Sağdan soldan.
Kanshu.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.